Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Adopt Me oynuyoruz ve Adopt Me şehrinde yaşadığımız bir günü göstereceğiz. Nasıl günler yaşıyoruz. Haydi başlayalım. Ay ay kar yağıyor. Yes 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 yes. Kar yağıyor. Yes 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 yes. Kar yağıyor. Yağmıyordu buralara da. Buz gibi oldu, ben direkt eve gideyim. Yarın işim var. Birazcık şöyle bir şeyler yiyelim. Ne varmış? Pizza olur. Nam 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 nam. Çok güzelmiş ya. Tamam. Güzel. Nam nam nam. Biraz daha yiyelim. Nam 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 nam. Çok güzel. Kapatalım dolabın kapısını. Dolabı kapattık. Şimdi birazcık şöyle bir otursak mı? Ya da buraya oturayım ya. Evet evet. Çok güzel yer. Bugün güzel bir gün. Kar da yağdı. Televizyonu şöyle açayım. Anam kedi. <laughs> Çok komikmiş. Uçak. Uçak var. Bekleyin bir, ben uçak diye bir aklıma bir şey geldi. Uçak geldi. Pilot mu olsam? Şaka şaka, olmam ben. Olamam. Belki olsam bir şey olmaz değil mi? Olayım bence. Ama olamam abi, çok zor. Değiştirelim. Survivor. Vay. Yine aklıma geldi. Pilot olsam mı ya ben? Çok düşünüyorum. Olmak istiyorum ama boş ver. Uçak düşerse bir şeyler olur. Yangın çıkmış. Nerede çıkmış yangın? Hayır. New York haberde ne diyor? Benim komşumun evinde yangın çıkmış. Hayır hayır, benim komşumun evinde değilmiş ama korktum. Ne oluyor ya? Yangın çıkmış. Çok güzel ya. Haber. Rock names.
Yangın çıktı. Neler yapacağız? Yangında hemen evden kaçınız. Kaç günden beri yangın haberleri duyuyoruz. Ne oluyor ya? Haberden yangın haberleri çıkıyor. Hı? Az önce de yangın haberi vardı. Yangın çok fazla olmaya başladı. Dikkatli olunuz diyorum. Çok kötü bir şey. İtfaiyeci mi olsam ya? Yangını söndürürüm. Kendi evimin yangınını da söndürürüm. Hı? Bilmiyorum. Tamam kalkalım. Televizyon kapan kapan. Kapattık. Anam açtım. Heh. Yangın. Çok kötü. Üst kata çıkayım uyuyayım ben bugün ya. Asansörle çıkayım. Heh, var geldik. Şömineyi yakayım, kar yağmış. Çok güzel ya. Kar yağdı iyi. Benim evim yanarsa ne olur ya? Boş ver boş ver. Düşünmeyelim kötü şeyler. Uyuyalım. Piş. Ve sabah olur. Anam sabah oldu doğru ya. Uyanalım hemen. Şömine açık unutmuşum ya. Kapat kapat. Ay soğukmuş hava. Dondum. Tuvaletimi yap. Tuvaletim yok ya. Ellerimi yıkayayım. Yüzümü yıkayayım. Of of of. Çok iyi. Çok güzel. Bakalım. Birazcık yanımıza para alalım. Gidiyoruz çünkü bugün aşağıya. Hemen giyinmem lazım benim. Gidelim giyinmeye. Aşağı kata mı çıkıyorduk ya? Doğru, aşağı katta giyineyim ben hemen. Dın dın dın. Giyindim. Tamam. Asansöre binelim. Şimdi gidelim. Hemen asansörden çıktık. Oh. Çok güzel. Arabamıza binelim. Gidelim şimdi. Nereye gideceğim? Tamam.
Açıldı mı? Hah, açılmış. Kar yağdı. Bir aşağı çıkayım. Ya da çıkmayayım ya. Oynamayayım karla. Birazdan oynarız zaten. Birazcık iş çalışalım. Sonra iznimiz var zaten. Çok fazla kar yağmış ama. Şehirde hiç kimse yok ya. Bari birkaç kişi ses versin. Hı? Ne olduğunu da bilmiyorum. Burası neymiş? Aa, abicim bebeği olmuş komşumuzun. Çocuk abicim bin bin bin. Çocuğun olmuş gel. Yes. Çok iyi. Nereye bırakıyoruz? Abicim gel uçağa binelim. Ay uçak mı dedim ben gerçekten? Pardon abicim. Gel gidelim. Komşumuzun çocuğu olmuş. İyi anam polis. Polis abi biz bir şey yapmıyoruz. Bay bay görüşürüz. Şöyle. Hı, hastane. İtfaiyeci olsam mı ya? Komşu ya ben itfaiyeci olacağım diye düşünüyorum yani. Olsam mı? Bence olma olma. İtfaiyeci olma. Aa, polis geldi. Hayır ya. Keşke kaybetmeseydik. Özleyeceğim. Tamam gidelim. Böyle şeyler olur. O yandaki benim eşim, arabaya biner misin diye söyleyebilir misin? Senin eşin polis miydi? Evet. Anam arabama ne bindim abi? Yapma abi. Kalk kalk. Abicim polis bize çarptı ya. O benim eşim, boş ver bırak. Ama arabada ne misin? Boş ver boş ver, inmeme gerek yok. Ya abicim ya. İnersen haber ver. Bizim komşumuz da birazcık böyle şey ya. Sevmiyorum ya. Ama çocuğu olmuş iyi. İyi günler diyelim onu da. Uçakçı mı olsam ben kaç günden beri düşünüyorum ya. Şu aklıma takıldı. Uçakçı. Pilot olsam çok iyi olur ya. Pilot olmak istiyorum. Olsam ama uçak düşerse diye korkuyorum bir de. Ama pilot olmak da istiyorum. Bir karar versem. Olayım mı olmayayım mı? Bir pilot olmaya çalışacağım. Neredeydi pilot yeri? Uçağa bineceğiz. Ben pilot olacağım. Kararımı verdim.
Neredeydi? Heh. Burası. Yes yes, pilot olabilirim. Olmak istiyorum ama uçaktan düşsek korkuyorum ya. Korkuyorum gerçekten. Kapı güzelmiş.
Taş aslan var. Taş aslan var.
Şimdi gidelim. Nereye?
Senin
Çalışalım birazcık. Ve bir yıl sonra. Dur bir uçak kalkışı varmış. Nasıl pilot oldum ben de ya. Bir yıldan beri pilotum. Bir yıldan beri pilotum. Uçak kalkıyordur. Heh, hemen giderim. Ben de bavulumu alayım. Sakın yanlış anlamayın, içinde yemek falan var. Ben pilotum gerçekten. Yemek falan yeriz diye. Gidiyoruz. Uçak. Hayatımda 10 kere uçak sürdüm. Bir daha binelim. Hı, geldik. Neredeydi ya? Bu uçağı ilk defa biniyorum. Güzel uçakmış. Benim bindiğim uçak Çin'e gidiyordu. Sürdüğüm uçak. Oy, koltuk rahatmış. Hemen bavulu bırakalım. Şuraya bıraktık. Bindik. Ne oluyor? Bir şey oldu ya, korktum. Uçağımız kalkıyordur. Lütfen oturunuz. Kemerlerinizi takmayı unutmayınız. Bir ses geliyor, ben de korktum ya. Alarm çalıyor. Bir şey oldu az önce. Ay. Güzel uçakmış bu da. Ne oluyor ya? Bekle ve buradan bir bakalım. Bir şey yok. Hı, ses geldi gitti. Bir şey mi oldu ya? Buradan da bakalım. Ve tam 12 saat sonra. Apş, anam. Uyumuşum ya. Hii, uçağı hemen sürelim. Ah, bitti. Vardık. Anam, uçağa varmamışız. Bin bin bin, çok çabuk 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 çabuk. Hayır hayır, burası değil. Hayır hayır hayır. Alarm sesi. Hemen düzgün sürelim. İndirdim. Tamam.
Uçağımız inmiştir. Lütfen yerlerinizi alıp kalkınız. Bitti. Ay. Çok güzel bir uçuştu ya. İyi ki pilot olmuşum. İtfaiyeci mi olsaydım ya? Hı? Uçağı sürdük. Aferin. Hadi bay bay, ben gider. Güzel uçuştu. Düşmedik. Az kalsın bir kere düşüyordum uçaktan. Öyle bir durum yaşadığım var. Heh, arabam geldi. Gidelim. Dın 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 dın. Bir yıldan beri çok güzel şeyler oluyor. Kar da yağdı bitti. Bir yıldan beri kar yağmıyor ya. Keşke kar yağsa. Neredeydi ya benim evim? Bu yol kaygan yol, dikkatli olalım. Çok korkuyorum ben bu yoldan gitmeyelim. Evim neredeydi? Bir yıldan beri evimin içine girmedim. Otelde kaldım. Unutmuşum ya. Heh, burada. Buldum sonunda. Özlemişim ya. Bir yıldan beri yokum. Çok iyi bir pilotum ben de. Ama hiç kimse beni tanımıyor. Keşke tanısalar. Kapatalım. Ve tam bir saat sonra. Hay oturayım oturayım şurada böyle. Hı, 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 hı. Kapıdan zil çaldı ya. Ne oldu? Anlamadım. Zil çaldı. Kim o ya? Hı? Birisi zilimi çaldı kaçtı. Bilmiyorum. Pilotluktan çıksam mı? Artık evde durmam lazım. Aa komşu. Özlemişim ya. Aa komşu. Sen polis mi oldun? Evet evet, ben polis oldum. Ali sen polis mi oldun ya? Çocuğun nerede? Ya çocuğum ve eşim bir yere gittiler. Geleceklermiş. Ali ya, ben bir yıldan beri pilotum, seni görmemiş olabilirim. Otelde kalıyordum. Evet evet, ben de seni görmüyordum. Neredesin diye merak ettim. Telaş içerisindeydim. Ben de seni çok özlemiştim ya.
Artık çok güzel günler geçiririz. Pilotluktan çıktım. Ama çok güzeldi uçak sürmek. Hadi bay bay. Bay bay. Dın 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 dın. Ve artık arkadaşımız Enes çok güzel günler geçirir. Hikaye böyleydi. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir videodu. Adopt Me'de tam 2 yıllık bir tane hikaye gösterdim size. Çok güzel bir hikayeydi. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Arkadaşımız Enes pilotluktan çıktı. Çıkmasaydın ya. Ve arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Değil mi Enes? Evet evet, atsınlar atsınlar. Tamam, hadi bitirelim videomuzu. Bay bay, görüşürüz.